Ağrı Doğubeyazıt Çarşı Merkez'de şu anda karlar erisin diye tuz dökülüyor. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Burası Ağrı Doğubeyazıt Çarşı Merkez'dir. Ee, şöyle gördüğünüz yer Çarşı Merkez. Şu anda sabah saat e, yedidir. Yani daha millet çarşıya gelmeden e, kar erisin diye şu anda tuz dökülüyor. Şu gördüğünüz yer, kolay gelsin. Nasıl, iyi misiniz? Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun.
Şu anda e, kar erisin diye tuz döküyorsunuz.
Evet.
Bu şimdi kumdur, yarı, yarım kum yarım tuz mu?
Hepsi tuzdur.
Hepsi tuz.
Tabii tabii bak tuzu görüyorsun. Bak, Bak tuzdur bak.
Tuzlama, tuzlama.
Nereden gelmiş bu tuz?
Tuzluca'da.
Tuzluca'dan.
Evet.
Kolay gelsin.
Sağ olsun.
Bir şapkanı çıkart belli olsun diye.
Saat- saat- Saat e, on ikide birden başladık.
Birde.
Akşam mı?
Evet. Halen de devam ediyoruz.
Allah kolaylık versin inşallah.
Allah razı olsun cümlete.
Teşekkür ederim. Bir şey diyor musunuz?
Yoksa Allah razı olsun.
Doğu Beyazıt'a hepsize selamlar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize buradan hayırlı sabahlar dilerim.